Yeter artık, yeter. Tek kişiyim ya. Tek kişiyim. Neden korkuyorsunuz benden? Bir kişiyim ya. Ne yapabilirim ki size? Ne yapabilirim? Ya başörtümü savunmaktan da, dinimi yaşayamamaktan da, insan olmaktan da yoruldum. Anlıyor musunuz? Yoruldum, gerçekten yoruldum. Dayanamıyorum artık. Ya başörtümü çıkarsam ne olacak ha? Ne olacak? Ne değişecek ya? Ne değişecek? Dünya tekrardan batacak mı ya da tekrardan doğacak mı? Ne değişecek ya? Hiçbir şey değişmeyecek. Nefes almak. Nefes almak nasıl benim de hakkımsa, başörtümü savunmak da o kadar hakkım. Ya bu benim hayatım, sizin değil. Sizin değil, benim hayatım bu.